Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz ada mimozası. Muğla'da kendiliğinden yetişen ada mimozası. Yunanca'da beyaz anlamına da gelebiliyor. Baş kafa anlamına da gelebiliyor. Birçok ismi var. Bilinen ismi ada mimozası. Doğada kendiliğinden yetişiyor. Ada mimozası. Bunlar da yazın tohumları oluşuyor fasulye gibi. Diktiğinizde çok çabuk büyüyebiliyor, çoğalıyor. Bence çok güzel bir peyzaj için uygun bitki. Görüşürüz, hoşça kalın.